Efendim Fatih Camisi'ne geldik. Boyacı kapısından giriş yapacağız. Burası Fatih Camisi. Ve avlusundan içeri giriş yapacağız. Boyacı kapısı diye.
Mahmut kaçta gitti? Karı kaçta gitti? Gece mi gitti?
Geniş bir alan. Fatih Müftülüğü, Fatih Camisi avlusu. Evet. Güvercinlerle oynayan çocuklar. Tam eğlence alanı olmuş çocuklara. İşte Fatih Camii avlusu. Fatih Camisi'nin avlusunda gezinerek gidiyoruz türbelere doğru. Fatih Türbesi'ni, diğerlerini göreceğiz. Şurada dikkatimi çeken, daha önceden de gördüğüm bir güneş saati tasviri vardı. Karşımızda duruyor. Gelmişken onu da bir görelim. İşte Fatih Camisi güneş saatleri bu şekilde gerçek yerel zamanları gösteriyor. Bu şekilde. Fatih Camisi'nin avlusundan içeriye giriyoruz. Avlu kısmını görüyoruz. Büyük ayaklar var. Ayakların üzerine kemerler oturtulmuş. Şadırvanı, avlusu bu şekilde. Caminin giriş kapısı. Bakalım yapılış yılını yazıyor mu? Onu da görelim. Yalnız Fatih'in vasiyeti var. Evet. Bunu görüyoruz. Fatih'in camiyle ilgili vasiyeti. Her gün sabah namazından sonra 70 bin kelime-i tevhid okumak üzere 20 kişi tayin olsun diyor. 10 bin salavat-ı şerife getirilsin diyor. Bir hatim okunsun, ona da hafız tayin olsun diyor. Evet. Caminin taş kapısı. Minareleri ve şadırvanın huzur veren iç sesi.
Fatih Camisi'nin bitiminde yapılar topluluğu, müezzin evi olabilir, imam evi gibi bu şekilde. Burası da caminin dip kısmından görünüşü ve giriş yeri, avlusu.
يلا انت هلا اذا عملت اقامه تسلقني.
Evet, bu şekilde buradan türbelere giriş yapıyoruz. Fatih Türbesi. Yalnız diğer türbeler restorasyonu alınmış gibi bir açıklamalar var burada ama belki tanımla ilgilidir. Evet, şuradan türbeye giriş yapacağız bakalım. Ha, burada kimlerin gömülü olduğunun işareti var. Evet, burada. Fatih Sultan Mehmet Türbesi.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى
Fatih Sultan Mehmet'in eşi Gülbahar Hatun'un türbesi. Gülbahar Hatun eşi Fatih'in yakınlarında yatıyor. Evet, 1446 yılında Osmanlı Sarayı'na gelmiş. 1481'de Valide Sultan olmuş. Bu şekilde. Evet, 11 yıl kadar güçlü bir sima olarak yaşayıp vefat etmiş. Demek ki 1492, 1430-1492 yılları arasında yaşadığı söylenebilir. Şimdi türbesini ziyaret ediyoruz. Gevheri Hatun doğru 1432-1492 yılları arasında 60 yıl yaşamış Gülbahar Hatun. Yanında bir saraylı kadın, bir diğer saraylı kadın ve Gevheri Hatun. Bu şekilde Gülbahar Hatun'un türbe binası ve türbesi. Gülbahar Hatun, Fatih Sultan Mehmet'in eşi, 2. Bayezid'in annesi. Allah rahmet eylesin.